Ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben Rusya'da çalışıyorum kardeş, şirketi.
Ne işle uğraşıyorsunuz peki?
İnşaatçıyım yani, kalfalık yapıyorum.
İnşaat sektörü Rusya'da ne durumda ve ülkemizde nasıl buldunuz inşaat sektörünü?
Ya ülkemizde ne? Ülkemiz millet perişan kardeş. Böyle bir...
İnşaat sektörüyle ilgili neler söylemek istersiniz bu yıl Türkiye'de?
Türkiye'de mi?
Evet.
Türkiye'de ben kalmadığım için inşaat sektöründe burada gidiyor adam zaten 1500 lira yövmeye gidiyor. Onun da zaten 200-300'ünü yiyor. Bir ayda 25 gün çalışıyor. 10 gün boş getiriyor, el elde baş başta. Adamın geçimi zor. Sen burada bu şartlarda yani Türkiye'de memnun diyen ben yani zannetmiyorum yani. Bitmiş durumda yani.
Peki sizi Rusya'da ne durumda inşaat sektörü?
Rusya'daki parayla bu bir mi kardeşim? Ben 2900 dolar maaş alıyorum. Ben iki ay gittim, ben 300 milyar para aldım geldim. Primimine, şuyla buyla. Ben burada 2 senede çalışsam ben bu parayı alamam. Burada hayat bitmiş yani. Şu anda ekonomi pek iyi değil yani ama bu durum düzelmesi için çok zor kardeşim.
Peki nasıl düzelebilir bu durum sizce?
Zor yani, bunu Tayyip de geçse aynı, öbürü de gelse aynı, öbürü de gelse yani Tayyip'i kötülemek istemiyorum yani. Adamın yani yapacağı başka bir şey yok. Bitmiş şu anda.
Teşekkürler.
Ha, sadece burada bir tek yapacağı bir şey var, şu Suriyelileri başımızdan bir türlü göndersin. Göndersin kardeşim.
İnanıyor musunuz gideceklerine mülteciler?
Yani bunları göndermiyor işte. Bu yani istemiyor, halk istemiyor arkadaşım. Gitsin abiciğim. Gitsin, istemiyor. Hiç kimse istemiyor. Hiç kimse hayatından memnun değil. Bugün ev kirası bugün Eskişehir bağlarında eskiden 50 liraya kimse tutmuyordu. Benim şükür 3 tane evim var. Ben Rusya'da yaşıyorum. Ama adam 50 liraya evi tutmuyordu. Şimdi Eskişehir bağlarında kötü bir bodrum katı 10 milyar diyor. Nasıl geçinsin bu adam asgari ücretli? Ben isyan da etmiyorum yani. Allah'a şükür benim emekliyim, evim kirada. Ben ama Rusya'da yaşıyorum. Ama halk memnun değil.
Hayatın anlamı nedir size göre?
Hayatın anlamı nasıl yani hayatın anlamı? Güzel soru, böyle siyaset ilgilen sor, ekonomiyle sor, şöyle sor.
Siyasi sormuyoruz.
Siyaset hayatın anlamı niye? Yani hayatta mutluluk paradan geçer.
Mutluluk neyden geçer size göre?
Ne kadar çok para var, tatil çok güzel olur hem de para.
Parayla saadet olunur mu?
Şu an para, bütün Türkiye için her şey var.
Para her şey mi sizin için?
Parayla mesela evliliklerin, boşanmaların %80'i maddi imkansızlıklar sebebiyle oluyor. Para her şeydir yani. Para olmasa hiçbir şeysin.
Para için her şeyi yapar mısınız?
Yok, yapmam. Az para. Ben mesela şimdi maaşım 12,5 lira. Günlük 400 lira yemeğe veriyorum. 100 lira elektrik, 100 lira su. Yetiyor bir şekilde. Ama bekara yeter o. 12,5 lira. Evlilik için 100 bin lira para lazım. 3 çocuk. Mesela 3 çocuk yapınca 3 çocuğa 100 bin lira para lazım. En az. Bir çocuk, 3 çocuk yapmak istiyorsan. Para bir yere her şeydir. Hem her şeydir hem de her şey değildir. Parasız hiçbir şey olmaz. Bir yemek 200 lira mesela şimdi. Bir et dürüm 200 lira. Bir dil pazar çorbası 200 lira. Ben şimdi yemek yiyeceğim 200 lira. Akşam yesem 400 lira. 400 lira ben yemeğe veriyorum.
Peki.
Tekim ben. Para her şey.
Evli değil misiniz?
Bekarım. <laughs> Bekar geçinemezsin zaten.
Peki eğleneceğiniz kişide kriterleriniz nedir sizin?
Ya geçinecek Yani çok böyle yatlar, katlar böyle çok lükse düşkün olmayacak.
Yani nasıl bir kriterler?
Çok bazı şimdi kadınlar çok lükse düşkünler. Altın diyorlar, 500 bin lira altın, bir iki trilyonluk ev istiyorlar. Yok öyle.
Siz nasıl bir kriter arıyorsunuz peki?
Ben şöyle yem karnı doysun <laughs> yeter yani. Nefes alsın yeter. <laughs> Ölecekmişim şimdi. Karnı doysun, üstünü başını ağlıyor elbisesi. Evim var mesela. Tamam işte bir de hastalığı tamam yeter ya. Sen
Peki talipleriniz olursa ne söylemek istersiniz burada?
şükretmesini bilsin, sabretmesini bilsin. Yemeğini, evim var mesela. Buradan çağrıda bulunurum. Evlenecek kızlar gelsin bak. <laughs> 40 yaşından evim var. Gerçekten çoğu da böyle arıyor bulamıyor. Evlenecek erkek utanıyor bizi. Facebook'a falan yazamıyor diyorlar. Onlar da erkekleri aramak istemiyorlar. Çok kız var böyle başı kapalı düzgün. Onlara bizi bulamıyor.
Ne söylemek istersiniz taliplerinize?
Taliplerim böyle evim var.
Son olarak toparlarsanız.
<laughs> Evim var, arabamız da var. Güzel, şükür sabredin, kapalı olsun. Açık saçık olmasın, dövmeli olmasın. Dövme yaptırmasın. Mesela Türkiye'de şu anda dövme 10 kişiden 5'i dövme yaptırıyor. Dövmeye kesinlikle karşıyım. Dövme yaptıran bayanlara karşıyım. İster de dövme yaptırsın mesela sen paraya şey dedin ya. İster de Türkiye bana versin. Dövme yaptırdım mı kız benim için hiçtir yani.
Anladım. Teşekkürler.
Anladın mı? Niye?
Çok sağ olun. Son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum, ben de bir bayan olarak yani artık sokakta yürümeye korkuyoruz yani. Sadece eşler değil yani. Bütün artık erkeklerden korkuyoruz yani.
Nasıl bir yasal düzenleme gelmeli?
Vallahi kökten bir şey bulunmalı ama ne bulacaklarını da kendileri de bilmiyor, biz de bilmiyoruz.
Yani neler yapılmalı?
Artık bulunmuyor çünkü böyle bir çözüm yok. Yani ya erkekler yok olacak ya kadınlar yok olacak. <laughs> Başka ne yapabiliriz?
Son zamanlarda artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler yapılmalı?
Valla bence kadınlara hak hak diyorlar ama kadınları öldürmekten hiç geri durmuyorlar. Eskiden böyle değildi. Şimdi eskiden daha iyiydi, daha güzeldi.
Nasıldı peki?
Kadına bir saygı vardı.
Peki
Kadına bir anne gözüyle bakılırdı.
geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Selam.
En çok neyi özlüyorsunuz geçmişte?
Vallahi en güzel şey gerçek dostluk, arkadaşlıklar yani. Geçmişin özlemi budur.
Peki sizin zamanınızdaki gençlikle günümüzdeki gençlik arasındaki en büyük fark nedir?
Ya şimdi mesela bu internet şu bu falan filan yoktu o zaman. Büyüklerimizin elini öperdik. Bayram şekerleri çok kıymetliydi. Yani çocukluk dönemimizde işte abi, amca, dayı, yiyen ilişkiler çok sağlamdı yani. Çok.
Şimdi nasıl bu durum?
Ya şimdiki yani şey yani öyle bir geçersiz oluyor ya. Dostluklar sağlam değil. Kalleşlik insanların ruhuna işlemiş çok acı bir şey.
Peki son olarak hayatınızda size zararı olan ama bırakamadığınız bir şey var mı?
Vallahi
Manevi maddi.
yok vallahi insanın kafa yapısı sağlam olmalı.
Büyüğünü küçüğünü bilmeli. Büyük de küçüğünü bilmeli. Yani güzel bir yaşam olur. Gerçek sevgiyi vermek gerek yani.
Peki, teşekkürler. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Tekrar Maraş'a dönmek. Tekrar Maraş'a dönmek depremden dolayı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Peki geçmişte siz üzen en büyük durum nedir?
Vallahi hiçbir şey yok. Niye dersen, yaşama nasıl bakıyorsan yaşam sana öyle cevap veriyor. Yani yaşadığın en son işte olay. O kadar çırpınsan, çalışsan boş. Onun için her gün sayfa çevireceksin. Fazla da kendini sıkmayacaksın.
Peki son olarak tek bir dilek hakkınız olsa ne yapardınız?
Tek bir dilek olursam sevdiklerin elini hiç bırakmam. Çünkü geri gelmiyor. Bir de zaman.
Kayseri'ye nereden geldiniz?
Hollanda'da.
Hollanda'dan. Bu sene fiyatlar nasıl buldunuz?
Haddinden fazla.
Geçen yıllarla kıyaslayacak olursanız, mesela geçen seneyle kıyaslayacak olsaydınız, ürünlerde olsun, gıda ürünleri olsun nasıl buldunuz?
Çok. 10 katı var. Şu pantol 45 liraydı, şimdi 300 lira.
Pantolon.
Benim devamlı aldığım yer 45'e alıyordum, şimdi 300 lira.
TL değil mi?
Bir bayan arkadaşına restoranta girdik, 800 liradan aşağı çıkmadık. Olacak bir şey, bir kelle paça 200 lira.
Bu gelen zamların önüne nasıl geçilebileceğini düşünüyorsunuz?
Onu zamları hep kodamanlar yapıyor. Devlet yapmıyor.
Kim yapıyor?
Kodamanlar. Bu çıkarcılar var ya, Amerikan yanlıları, İsrail yanlıları onlar yapıyor. İnternette görüyorum bir sürü.
Peki nasıl engel olunabilir bu duruma?
Onları yakaladığı zaman büyük ceza verecek. Mal varlığına el koyacak. Bir daha onu yapamayacak.
Teşekkürler.